Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için okuyacağım masal Pinokyo. Hepimizin çok iyi bildiği bu masalı bir de benden dinleyin isterim. Küçük bir köyde Geppetto adında bir marangoz yaşarmış. Geppetto tahtaları yontarak heykeller yapmayı çok severmiş. En büyük hayali ise bir çocuğunun olmasıymış. Ama eşi olmadığı için çocuğu da olmuyormuş. Bir gün kendine tahtadan bir çocuk yapmaya karar vermiş. Bütün gece heyecanla uğraşmış. Çok sevimli bir çocuk kukla yapmış Geppetto ve bu kuklanın adını da Pinokyo koymuş. Geppetto kuklaya bakmış ve keşke gerçek olsaydın demiş. Sonra da Pinokyo'yu öpmüş ve gidip uyumuş. Gece beklenmedik bir şey olmuş. Küçük bir peri Pinokyo'nun yanına gelip ona can vermiş. Sabah marangozhanesine giden Geppetto karşısında ayakta duran Pinokyo'yu görünce gözlerine inanamamış. Geppetto'nun hayali gerçek olmuş. Pinokyo Geppetto'ya merhaba baba deyince marangoz mutluluktan havalara uçmuş. Geppetto bir baba olarak Pinokyo'ya bilmesi gereken pek çok şeyi öğretmiş. Yaşamda yapmasının ve yapmamasının iyi olacağı şeyleri her gün anlatmış. Sen sen ol, asla yalan söyleme Pinokyo diye bir bir öğütlemiş. Pinokyo o gün babasını öpüp okula doğru yola çıkmış. Hava çok güzel, güneş pırıl pırılmış. Pinokyo kendi kendine bugün okula gitmesem ne olur ki demiş ve okula gitmeyip parka, ormana, başka başka yerlere gitmiş. Aslında içi hiç rahat değilmiş ama kimseye söylemem olur biter diye düşünmüş. Okul saatinin bittiğini unutup saatlerce sokakta oyuna dalmış. Eve gitmesi gerektiğini fark ettiğinde ise vakit epey geçmiş. Koşarak eve dönmüş. Babası bu saate kadar nerede olduğunu endişeyle sormuş. Pinokyo okuldaydım diye yalan söylemiş. Bu sırada Pinokyo'nun burnu uzamaya başlamış. Geppetto da Pinokyo da buna anlam verememiş. Geppetto sonra Pinokyo'nun yalan söylediği için burnunun uzadığını anlamış. Pinokyo da yalan söylediği için çok pişman olmuş. Pinokyo babasına tüm olanı biteni dürüstlükle anlatmış. Bir daha yalan söylemeyeceğine de söz verip güzel babasına mutlulukla sarılmış. Yalan söylediğinde burnu uzayan bu tatlı kukla babasıyla mutlu mesut yaşamış. Masal da burada bitmiş.